Merhaba. Merhaba değil. Merhaba değil. Deli var, merhaba değil. Evet. Sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Selamlar. Kolay gelsin. Üretici diyor ki ya mazot pahalandı, ilaç pahalandı. Tüketici de diyor ya bu fiyatlarla ben nasıl alayım? Denge alt üst diyor. Haydi bereketli olsun. Evet.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım, nasılsın?
Hayırlı işler. İyiyim, iyiyim. Sağ ol. Sağ ol. Biz de bir gün Silifke'ye geldik ama soğuğa denk geldik.
Buranın en güzel havası budur. Bir de sen bugün şanslı geldin.
Heh. İyi. Biz de buradan çak gibi gideriz.
Bizim bir sıkıntımız var.
Efendim dinliyorum. Merhabalar. Kolay gelsin.
Başkanım merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
İyi olduğunuzu görüyoruz, duyuyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sizler de iyi misiniz? İyi, elinize sağlık.
Gayet iyiyiz. Başkanım bir tabir vardır. Bir insanın yaptığı iyilik bir de kötülük unutulmazmış.
Evet.
Geçenlerde size bir haber gönderdik. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kız kardeşimin açılışı var diye.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sizin verdiğiniz cevap şu oldu. O gün programım çok yoğun ama başka bir gün olursa gelip açılışını yapalım dediniz.
Tamam.
O kadar mutlu ettiniz ki bizi.
Evet. Evet.
Hani gelemeseniz bile varlığınız yetti bize.
Evet, sağ ol. Nasılsınız abla? İyiyim, şükürler olsun. Sağ ol, kolay gelsin. Sağ ol, sağ ol. Şu anda dün en son rakamları verdiler bana. Bir mukayese yapalım diye. Şu anda yol yapıyoruz, köprü yapıyoruz, köprü kavşak yapıyoruz. Verdiğimiz fiyatlarla şu anki fiyatlar arasında yedi ay önce vermişiz, ihaleye çıkmışız. Yüzde yüz seksen dört fark var. Yüzde yüz seksen dört.
Hüseyin Başkanım teşekkür ederiz.
Nasılsın? Güzel.
Kondisyon kuyularını çektiğinden dolayı Allah seni cennet etsin.
Ha, bağlattın mı kanalizasyon? İyi eline.
Evet, bağlı. Geliyor adamlar çekiyor. Biz de onlara çok çok dua ediyoruz.
Ha, tamam, iyi.
Ben seni te, o Kanal otuz üçte izliyordum ihracatlarını.
Tamam. Ha.
Teşekkür edeyim diye, nasıl uzlaşırım diye yapıyordum ama bugün karşılaştık.
Sağ ol, sağ ol. Tamam, bu kızımız kim?
Bu da benim torun.
Ha, gel, gel yanıma, gel bir tanışalım, gel.
Hadi.
İsmi ne senin?
Bu da benim torunum Karen.
Oy.
Kokuyor.
Karen.
Evet.
Oy, isminle yaşa. Allah bağışlasın.
Sen de isminle yaşa Vahap Seçer, Cenab-ı Allah'ın isimlerinin bir tanesidir.
Sağ ol. Sağ ol.
Ta oradan ben aradım, buldum.
Evet, doğru. <laughs>
Senin annen de sana güzel isim konmuş.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah uzun ömür versin. Seni bütün musibetlerden korusun.
Sağ ol. Sağ ol, çok teşekkür.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
Bu soğuk günde buraya gelmekle bize gurur verdiniz, onur verdiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz sanayicilerimiz adına. Verdiğiniz hizmetlerden, şimdi kanalizasyonumuz yapılıyor. Onun için çok teşekkür ederiz.
Esnafın, küçük sanayinin de çok e, önemli özelliği var. Özellikle bizim kültürde. Bakın bizim Anadolu kültürü bünyesinde o kadar çok değerler barındırıyor ki her alanda. Ahilik kavramı başka bir kültürde yok. Hepiniz ahilik kültürüyle burada eliniz anahtar tutuyor, çekiç tutuyor, kaynak malzemesi ya da aleti tutuyor. Bir ustanın, bir kalfanın eğitiminden süzülerek geliyor. O imbikten geliyor çıraklarımız. Mesleğini öğrenirken iyi ahlakı da öğreniyor. Dürüst ol diyor, paylaşımcı ol, büyüklerine saygılı ol. Biz belediye olarak her zaman yanınızda oluruz. Bak bu önemlidir. Biz yerel yöneticiler olarak başta toplumun dirliğini, birliğini sağlamakla görevliyiz. Belediye insanı önceleyecek. Belediye halkın huzurunu, yolu yaparız, sineği öldürürüz. Merak etmeyin, kaldırımı yaparız. Ama huzuru sağlamamız lazım. Yani huzuru kaybettiğimiz zaman toplumda iş sıkıntılı. Onun için belediye başkanı, belediye bir ana kucağı gibi, bir e, babanın güvencesi gibi halkı için. Biz her zaman emrinize amadeyiz. Biz de belediye olarak İşkur'la, Milli Eğitim Bakanlığı'yla, Halk Eğitim Merkezi'yle sürekli işbirliği halinde projeler yapıyoruz. Şu anda üç e, merkez açtık. Bir tanesi Yenişehir'de, bir tanesi Toroslar'da, bir tanesi de Tırmıl Sanayi biliyorsunuz. Tırmıl Sanayi'nin içerisinde. Kayıtları da önceki hafta itibariyle başlamıştı. Belirli alanlarda kaynak, metal işçiliği, e, ahşap, mobilya ustalığı gibi birçok alan var. Farklı alanlarda tekstil, konfeksiyon dahi var. Merhaba başkanım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. İyi misiniz? Hamdolsun. Sağ ol. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ ol, çok şükür. Kolay gelsin. Nasıl geçiyor?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
İyiyiz, biz de bir mini toplantı yaptık esnaf arkadaşlarla. Sorunları dinledik. Nasılsın, iyi misin?
Başkanım siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim baba. Nasıl işler?
Kaymakamlıkta bir beş dakika olabilir.
İyiyim, gayet iyiyim.
Çalışıyor mu? Ha bak adamın ayağı pedalda.
Ha, adamın ayağı pedalda.
Kolay gelsin.
Eline sağlık.
Arkadan gelen ustalarımız başkanım.
İyi, bunlar yeni yetişiyor.
Yeni yetişiyor. Burada.
Kolay gelsin.
Harun kolay gelsin.
Merhabalar. Ne haber? İyi. İyi misin? Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldin başkanım.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Hayırlı işler.
Mehmet hayırlı işler. Sezgin hayırlı işler.
İyi misiniz?
Küçük usta bunlar da işte başkanım. Bunlardan yani yeter, bayağı bir geliyorlar arkadan.
Evet, evet.
Küçük ustalar.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ne yapalım? Şey mi? Aslan Bey'e bak.
Kolay gelsin.
Ya geç.
Nasılsın, iyi misin?
İşi eli, eline ver. Başkanıma ver işi.
Buyurun gelin.
Tamam. Tamam. Gençlerimiz. Başkanım geliyor. Gel başkanım. Geri çekelim. Bir boşluk atsın. Evet, bir daha.
Şimdi.
Tamam.
İyi mi?
İyi. Evet.
Becerdik. Yaptık.
Başkanım da burada.
El yapımı var.
Bilen yapar, az bilen akıl verir. Bilmeyen eleştirir. Ay tam böyle içimin yağı eriyor bunu okuyunca. Tam da bizim için en çok da hakikaten akıl veriyor.
En çok duyduğumuz.
Kesim makineleri var. Biraz makinesi, lazer kesim falan var başkanım orada. Bütün ama bütün şeyleri e, burada hiç e, şey kullanmıyoruz. Yan sanayi kullanmıyoruz. Tamamen kendimiz üretiyoruz her şeyi.
Kolay gelsin.
Sağ ol başkanım, hoş geldin. Nasılsınız?
Ha, iyiyim babam, sen de iyi misin?
İyiyiz başkanım, Allah'a şükür. İşimizin başında yani. Sağ olun.
Evet, iyi. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Hayırlı işler olsun. Sağ ol.
Adını almıştık zaten. Evet. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Bu da şey, İtalya'dan geldi örnek olarak.
Kolay gelsin. Nedir?
Bu geri dönüşüm aracı.
Ha, geri.
Geri dönüşüm aracı karton sistem. Türkiye'de yok bundan hiç. Onlar projeyi onlar gönderdiler. Ona göre yapıyoruz.
Evet. İyi, hadi bakalım.
Örnek olarak.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Yeter, yeter, yeter. Tamam, tamam. Sağ olasın, sağ olasın. Şu turşudan alalım.
Böyle ser- servisini alan ilk, ilk defa bir protokol görüyorum.
Yapmaya. Evet. Şöyle alalım. Merhabalar, afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Çocuklar afiyet olsun.
O S B müdürümüz. Hocam özellikle bize ev sahibi. Bize belki çok yer olursa diye burayı da düşündük ama bu kadar katılım yok. Dolayısıyla yönetim kurulu toplantısı
Hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Efendim, organize sanayi bölgemiz yirmi iki on bir iki bin tarihinde yirmi üç sicil numarasıyla kurulmuş. Kurucu ortakları Silifke Belediyesi, Ticaret Odası, Silifke Ticaret Odası ve YÜKOP'tur efendim. Toplam yüz nokta sıfır dört hektarlık bir arazi içerisindeyiz efendim. Ee, elli dört sanayi parseli oluşturduk. Ee, parselasyonu yapılıp tamam, tamamen bitti ve hepsinin tahsisini de yaptık şu an.
Bir kere bu alan yetmez buraya bence.
Yetmiyor zaten.
Yani bunun yönetim olarak şimdiden arayışına girmek lazım. Bura bölge olarak çok gelişecek, muazzam geçecek. Yani beklentinizin çok ötesinde. Ben bana gelen insanlara söylüyorum, gidin diyorum. Gelin Mersin'e yatırım yapın. Mersin'de de gidin Silifke tarafına yapın. Böyle yani. Bizim belediye yönetiminden yana hiçbir e, e, üretici sektörün sorunu olamaz. Yani bizim kafamız zaten yapı itibariyle e, üretime odaklanmış bir belediye anlayışımız var bizim.
Üreticiye dönük.
Bu bizim kişisel düşünce tarzımızdan, yönetim tarzımızdan kaynaklanan bir şey. Yani çok böyle e, işi e, nasıl söyleyeyim, yanlış değerlendirmeyin. E, bürokrasiyle Ağırlaştıran, zorlaştıran, önüne engel koyan ya da olaya çok böyle düz mantıkla bakan, ya bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığı değil benimkisi. Yani yol yapayım, sineği öldüreyim, biraz da sosyal hizmet yapayım mesele değil. Ben kente bir şeyler katmak istiyorum gerçekten. Bunu yapmak istiyorum. İstiyorum. Sanayi artsın, tarım gelişsin, hizmet sektörü artsın, taşımacılık bunun yanında zaten doğal olarak artacak. Bir bereket gelsin. Mersin'e bir bereket gelsin. Hmm.
İşte uyuz hayvanlar, hasta hayvanlar, hamile hayvanlar.
Toplam yedi yüz elli mi kapasite? beş yüz köpek, iki yüz elli kedi dediler.
beş yüz, iki yüz elli kedi, yedi yüz elli başkanım. Biz şurayı
Ne var burada müştemilat olarak?
işte, işte bir hizmet binası, işçi binası.
Yani. Hı hı.
Şurada bir çocuk oyun alanı var.
Hı
Hayvan barınakları, padoklar var ondan sonra müştemilatlarımız.
hı. Ameliyathanesi.
<clears throat> O burada ana hizmet binasının içinde.
Hı, ana. Biz kısmi kullanıma başladık. Burası beş yüz köpek, iki yüz elli kedi kapasiteli. Üniteler olarak da işletme binası içerisinde tabii ki laboratuvar ve diğer birimlerin e, olduğu kısımlar var. Padoklar, e, köpek alanları, kedi alanları. Yaklaşık on üç dönümlük bir yerleşke burası. Sadece Silifke'de hizmet vermiyor, civar ilçelerimize de hizmet veriyor. Muta, Gülnar'a. Oradan da topladığımız hayvanları buraya alıyoruz. Burada işlemler yapılıyor. Hastaysa tedavileri ya da kısırlaştırma işlemlerini burada gerçekleştiriyoruz. Tam anlamıyla hizmete soktuğumuzda bu bölgenin ihtiyacını karşılayacak yapıya sahip ama her zaman e, bu sorunu dile getiriyoruz. Özellikle son yasadan sonra e, tehlikeli ırklar e, bize teslim ediliyor ya da e, sahibi tarafından terk edildi. E, bunlar şu anda bizlerin E, eline geçti, bize ulaştırıldı. Bunların kısırlaştırma işlemleri yapılıyor ve bizim elimizde, bizlerin e, bakımına muhtaç durumda. Onları doğaya da salamıyoruz ama diğer ırkları, yani tehlike arz etmeyen e, sokaktan topladığımız ırklar konusunda bir, e, kısırlaştırma işleminden sonra topladığımız ya da e, bulduğumuz noktaya tekrar bırakabiliyoruz. Özellikle hayvanlarla ilgilenmeyi seven, e, bizimle işbirliği yapacak yurttaşlarımıza e, ihtiyacımız var. Onların desteğine ihtiyacımız var. İşbirliği yapmak istiyoruz. Bütün barınaklarımızdan hayvan e, sahiplenilebilir. Satın alma, e, hayvan sahiplen. E, onu da bizim e, iletişim numaralarına müracaat ederek başta Teksin, Alo yüz seksen beş olmak üzere e, müracaatlarını yapabilirler ve bizlerden hayvan sahiplenebilirler. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Saygılar, teşekkürler.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Merhabalar, selamünaleyküm.
Ben Bayburt'un Şükrü.
Evet, memnun oldum.
Hoş, cümleten hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
İlla ki biz de daha önceden taksimetreyi uygulamıyorduk. Müşteriye şey olmasın diye. Şimdi mecburen uyguluyoruz. Uygulayınca da iş potansiyeli düştü.
Yüksek şey, e, rakam yüksek çıkıyor.
Rakam yüksek çıkıyor. Şimdi Taşçı Silifke arası yüz milyon yazıyor. Başkanım bir kere bile.